Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Binamızın e, ileri kabası, hatta ileri kabasından fazlası yüzde seksen beşini yaklaşık bitirdik. Müşterimize teslim edeceğiz. E, ileri kabada boya yok, iç dış boya, ama biz boyayı da yaptık. Müşteri ekstradan boya da istedi. Şapı da atıldı. Yani bundan sonra parkesi, seramiği, mutfak dolabı var. Yani çok az bir iş kaldı. Dış cephemiz Bordex. Şöyle file kullandık. File sıva. Şöyle mineral üstüne. Pencere kenarlarda fiber sement kullandık arkadaşlar. Ee, ahşap desenli ama maalesef müşterimiz biraz şey bir renk seçmiş. Yani binayı göstermeyecek, patlatmayacak bir renk seçmiş. İlk defa e, bina boyasına ilk defa müdahale etmedim. Normalde ben e, antrasit ya da e, ahşap rengi çok güzel, çok tatlı duruyordu. Onları yapıyordum. E, hatta şu saçaklar da yine pembe yapmış bu şeylerle aynı. Bununla aynı. Ama e, normal şartlarda ben olsaydım e, orayı da antrasit yapardım. Binayı patlatırdı ama müşterimiz böyle istemiş. Buradan giriyorsunuz. Balkonu da yine aynı şekilde normalde alçıpan yaparlar. Biz yine e, Bordex ve mineral mineral yaptık. Tavanı yine mineral yaptık aynı şekilde arkadaşlar. Balkonumuz halde. İşte bu kapı, kapımızı taktık. Kapıdan girdik. Karşıya mutfağımızı koyacak. Mutfak müşterimize ait. Bugün sonlama yapılıyor boyadan. Buraya bir servis, servis penceresi koyduk. Gördüğünüz gibi sürgülü. Bazı müşterilerimiz boydan boya istiyor. Bazıları da bu şekilde servis penceresi istiyor. Koyduk. Sağ tarafta bir odamız var. Boyamız bitmek üzere. Sol tuvalet banyomuz var. Müşterimiz kendisi yapacak dediğim gibi. Ve son olarak bu odamız var. iki artı bir. Boyamız bugün sonlaması yapılacak. Sonlaması yapıldıktan sonra da müşterimize teslim edeceğiz. Yani bugün bitiyor. Ee, son katı buralar zannediyorsam. Bu şekilde arkadaşlar. Pencerelerimiz gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, binamız bu şekilde. Müşterimize hayırlı olsun. Binamızı kaba olarak teslim ettik. E, kaba dedim, yüzde seksen dediğim gibi.
Şöyle tekrar içeriden dışarı geldim, durdurmuştum. Şöyle yine pencere kenarlarında dediğim gibi desen motif var. Ee, şurada da başka bir firmaya yaptırmış. Şu an firma parasını almış ama yapmamış. Yarım bırakmış. Onu da göstereceğim şimdi arkadaşlar. Bu cephe var. Bu cephede de gördüğünüz gibi burada bir e, şöyle güzel bir dekor yaptık. Keşke antrasit ya da şey olsaydı. O orası da çok güzel patlardı arkadaşlar. Orayı tepeye kadar çıkmak istemedim farklı olsun diye. Şimdi böyle geldiğimizde de arkadaşlar bunu da başka bir firma yapmış. Yarım bırakıp kaçmış. Bakın sadece betopan yapmış. Sıva yok, hiçbir şey yok. Bu şekilde de bırakmış. Bu bitmiş hali binanın içinin, dışının. İçeriği de bitirecek sözde. İçeriği de göstereyim. Yani içeri şöyle. Bakın demirden kaynaklı görüyorsunuz yapmış. Binayı da yarım bırakmış. Şöyle daha önce videosu vardı. Bakın her yerden su almış. Arkadaşlar bedava yapmamış bunu, haberiniz olsun. Ücretli yapmış. Görüyorsunuz pencerenin altları hep simsiyah. Gördünüz mü? Şu yerler falan simsiyah. Binaya anahtar teslim anlaşmışlar ama firma yapmamış. Yine Bafra'dan, Samsun'dan bizim olduğumuz yerden bir firma. İki sene önce başlamış, parasını da almış, yapmamış. Yani arasındaki kalite farkını da şöyle bakın. Bu konteyner değil arkadaşlar, burada konteyner olmadığı için birebir ev yani. Bir de bu. Gördüğünüz gibi. Fark bu şekilde. Ya firmadan firmaya değişir. Müşteri de peşin vermiş parasını. Yani neredeyse bu evle aynı para yapmış. Öyle söyleyebilirim. Neyse hayırlısı olsun arkadaşlar. Firma seçerken onlara dikkat edin. Hayırlı günler diliyorum.